Ve değerli konuklar, ilçemize ziyaretinizden dolayı halkım adına saygılar sunar, teşekkür ediyorum. Hoş geldiniz diyorum. Sayın vekillerim ve valim, Adıyaman'da bu şekildeki birlikteliğiniz ve beraberliğiniz için meclis başkanımla birlikte, sayın il başkanımla birlikte vekillerim, valim bizleri hakikaten sevindirmiştir ve memnun etmiştir. Bugününüzün programında haberimiz var. İşte Kahta'dan başlayıp Rezip'e, Koçali'ye, yolda birçok yerleşik alana uğramanız, halkımızın Adıyaman genelinde dertlerini dinlemeniz, bu birlikteliği hem işte hem insanlıkta, arkadaşlıkta sağlamanız hakikaten sevindiricidir. İnşallah Allah da sizi sevindirir. Sizler genel yönetimde bu birliği sağladığınız takdirde Adıyaman genelinde Sayın Valim, yerelde biz belediye başkanları olarak inşallah ya vereceğiniz her hizmet için göndereceğiniz tek kuruşu çok iyi değerlendirerek seri bir şekilde yatırıma düşürmek bizim de boynumuzun borcu ve bunun üzerine de elbette ki iş katkımızı ve seri bir şekilde uygulamayı sağlamak üzere emin olun ki bu Adıyaman'a bu dönemde gönderdiğiniz her kuruş fazlasıyla değer buluyor. Bu da halkımızın yüzünü ak ediyor, sevindiriyor. Dolayısıyla biz idarecileri de daha fazla elbette ki sevindiriyor. Biz de sizlere dua ediyoruz ve varlığınız için hem saygınlığınız için de çalışıyoruz. Ben özellikle Sayın Valime de teşekkür ediyorum. Bir Adıyamanlı'dan daha Adıyamanlı. Tabii biz bunu deyince lafla değil, işle, koşuşturmayla, bize yol göstermeyle hakikaten hem yereldeki işlerimizde hem geneldeki işlerimizde büyük yardımları dokunuyor. Hem fikir anlamda sizlerin de, sayın vekillerimizin de hepsinde yani Hem telefonla olan irtibatlarımız, hem bire bire olan irtibatlarımız, hem saydığımız işlerde önem verme durumlarında en üst seviyede gidiyor. İnşallah Adıyaman'ımız bu seviyede gider. Siz bizi, biz de yaptıklarımızla halkımızın yüzünü güldürmüş oluyoruz. Onlar da bize inşallah duacı olur. Yani siyaset öyle bir şey ki hakikaten sözle, lafla değil, icraatla, böyle birlikte yürümeyle, hele sizleri böyle hep birlikte işte görmemiz gerçekten beni memnun ediyor ve sevindiriyor. İnşallah bu yatırımlarda sizler gayret edeceksiniz, bizler gayret edeceğiz. 2023'e de halkın bu teveccühünü sağlamış olacağız.